Selamlar One Piece severler. Yine bir video ile beraberiz. Büyük bir heyecanla beklediğimiz 1000. bölüm sonunda geldi. Peki nasıldı bölüm? Beklentilerimizi karşıladı mı yoksa hayal kırıklığı mıydı? İşte bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Bence hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Mangayı okuduktan sonra ben şunu net bir şekilde anladım. 1000. bölümü gözümüzde fazla büyütmüşüz. Ya da ben fazla büyütmüşüm, sizi bilemiyorum tabii ki. Çünkü 1000. bölümün bence başka herhangi bir bölümden farkı yoktu. Kötü bir bölüm kesinlikle değildi. Ama mesela 1000 değil de 1001. bölüm olsaydı bu, derdim ki o bayağı iyi bölüm. Fakat 1000. bölüm deyince benim aklıma daha kapsayıcı bir bölüm gelmişti. Mesela tüm bölümün Wano'da geçmesini beklemiyordum ben. Wano dışındaki çoğu karaktere bir selam veririz diye düşünmüştüm. Ama dediğim gibi yazar bu bölümü düşünürken dur ben çok özel bir bölüm yazayım dememiş. 999. bölümün devamını yazmış. Sadece bir iki sahneyi 1000. bölüme denk getirmek için uğraşmış o kadar. Bunların en barizi çatıdaki ilk sahne. Bir tarafta Kaido ve Big Mom, karşılarında Luffy, Zoro, Law, Kid ve Killer. Yani eski nesile karşı yeni nesil. Çok güzel bir manga sayfasıydı bence. Sahneyi görünce birden aklıma şu geldi. Ta Punk Hazard sezonunda ilk kez Law, Kaido'yu indirmekten bahsetmişti Luffy'ye. Yüzlerce bölüm sonra 1000. bölümde geldiler Kaido'nun karşısına. Vay be. Böyle düşününce duygulanmamak elde değil. Peki bu beşli yeter mi bu ikisine? Bu zamana kadar gördüklerimize bakarsak imkansız. İki imparator bu beşliye yenilecek olsa denizciler 1-2 günde tüm imparatorları indirirlerdi bu zamana kadar. Tabii imkansız falan dedim ama bu kafa kafaya girilirse geçerli. Ama doğru planlamayla en azından birini yenebilirler bence. Bu nasıl mümkün derseniz, hani Luffy'lerin tarafında tek bir teknikle tüm iç organları parçalayabilen biri var ama nedense bu ihtimali kimse konuşmuyor ya, işte bu sayede mümkün. Neden kimse Law'un Gamma Knife tekniğinden bahsetmiyor? Hem de Big Mom ve Kaido'ya kimse dışarıdan zarar veremiyorken. Dressrosa sezonunu hatırlarsanız Doflamingo meyvesi olmasa ölmüştü Gamma Knife'dan sonra. Tabi Big Mom ve Kaido'nun buna karşı bir savunması var mı? Henüz bilmiyoruz. Umarım okurlar gibi yazar da bu tekniğin varlığını unutmaz. Neyse biz devam edelim. Luffy'nin yeni tekniğine geçmeden önce bahsetmediğimiz diğer sahnelere de bir bakalım. Ace ve Yamato sahnesi mesela. Yazarın 1000. bölümde Ace gösterme isteğini anlıyorum. Ama keşke önceki bölümde Ace'i göstermeseymiş. O zaman 1000. bölümde Ace'in gözükmesinin bir önemi olurdu. Ama daha önce de dediğim gibi bu bölümün başka herhangi bir bölümden farkı yokmuş ki.
Bir de Marco'nun Zoro'yu çatıya fırlatması, o anlarda da King ve Queen'in Marco'ya zarar verememiş olması var. Buna şaşırmadım. Çünkü Kizaru bile zarar verememişti. King ve Queen de veremeyebilir. Zaten Marco'nun meyvesiyle alakalı bir durum bu. Haki ile de alakası yok. Aslında saldırılar işliyor ama aşırı hızlı iyileştiği için sanki işlemiyormuş gibi geliyor. O yüzden bir anda aşırı yüksek hasar vermeniz lazım Marco'ya zarar verebilmek için. Örneğin, şimdi Luffy'nin yeni tekniğine ve son sahneye geçebiliriz. Red Rock tekniği yanlış anlamadıysam Red Hawk'un 3. vitesteki hali. Artı Ryuo eklenmiş hali tabii ki. Yoksa bu kadar etkili olmazdı herhalde. Sahne de zaten bana Dressrosa'daki Red Hawk sahnesini hatırlattı. O da aynı bu sahne gibi çok gaz bir sahneydi. İlk gördüğümde sanmıştım ki Doflamingo yalan oldu herhalde. Ama sonra gördük ki çok da ciddi bir hasar almamıştı. Yani bu sahneden rahatsız olanınız varsa pek kafaya takmayın bence. Bunlar hem 1000. bölüm gazı hem de Luffy'nin Kaido'ya karşı ilk Ryuo kullanışı olduğu için biraz abartılmış o kadar. Kaido'nun ben büyük bir hasar aldığını sanmıyorum. Sonuçta Ryuo kullanan tek kişi Luffy değil bu dünyada. 2-3 günlük Ryuo eğitiminden sonra Kaido yenilebiliyorsa bu zamana kadar Yonko olarak kalamazdı herhalde. Az önce de dediğim gibi Kaido ve Big Mom için asıl büyük tehdit Gamma Knife. Bence siz bunu biraz düşünün, bana hak vereceksiniz. Peki, bunu da konuştuğumuza göre ben 1000. bölümden ne bekliyordum onu söyleyeyim. Videonun başında daha kapsayıcı bir bölüm beklediğimi söylemiştim. Ne demek bu? Wano dışındaki diğer kişilere ve Reverie sonrası olaylara da odaklanmasını beklerdim. Özellikle okurların çok merak ettiği Shanks, Dragon, Karasakal, belki daha görmediğimiz yeni amiral Ryokugyu, belki Imsama, hatta belki geçmişe dönülüp Roger veya Rocks, hatta ve hatta Joy Boy bile tek panelde de olsa görebiliriz diye ummuştum. Ama dediğim gibi ben 1000. bölümü fazla büyütmüşüm aklımda. Sonuç olarak 1000. bölüm beklentilerimi karşıladı mı? Hayır. Kötü bir bölüm müydü? O da hayır. Mesela bu bölüm atıyorum 996. bölüm olsaydı vay be iyi bölümdü diye düşünürdüm. Bence bu bölüm 1000. bölümün yarattığı heyecanın altında ezilmiş güzel bir bölümdü. Evet, videonun sonuna geldik. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Sonuçta 1000. bölüm bu. Herkesin fikrini merak ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.